Tilmaç yeme artık, yeme ya.
Ben yemiyorum ya.
Bak onun kim olduğunu size söyleyeyim mi? Bak. Söylüyorum.
Yusuf.
Hayır. Efe. Bak.
Efe? Sen misin?
Doğru.
Nereden biliyorum onu? Çünkü Yusuf şey yapar, stres yapabilir, yemez, defans oynuyor falan filan, şey, rahat değildir o şimdi. Efe rahattır.
Yo, ben yedim abi maçı.
Lan sus, orada bir şey yalandan bir şey söylüyorum.
Ye, ye, yedim diye.
Evet abi falan de. <laughs> Oğlum bunun takım ismi değişmiş. Beyler takım ismi değişmiş gibi.
Hadi beyler.
Bunlar T P O Elite Plus'ta Elite Plus Pro olmuş takım ismi.
Vay.
Oo ben saymam.
Ben de sana oynamıyorum.
T P O'yu kaldırmışlar ha.
Yazıklar olsun.
Vay. O zaman onu bunlar istedi.
Vay be artık. T P O A yazıldı.
Hadi beyler, geçen maç gibi stres yapmayalım. Alırız.
Haydi beyler.
Hadi.
Tam bir futbol havası var İngiltere'de.
Bunlar üç kişi olmayacak mıydı ya?
Lan ben kendimi cam zannettim ya.
Hayır. Hayır kişiler lan.
Hadi tamam hadi.
Evet.
Ya.
Hadi beyler hadi.
Hayır.
Çok güzel geldik. Gol bu. Yasin. Yasin'den bana. Oo güzel.
Çok güzel.
Düşünce iyi.
Oo.
Düşünce iyi.
Klas pas çok iyi klas.
Ya, git git Ömer geri git.
Yeneceğiz inşallah.
Gol bu. Şu bir.
Gol.
Aa.
Çok iyi. Ortaya Efe, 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 Efe.
Oo.
At şunu.
Gol be.
Gol be. Hadi be.
Gol. Kendi Simon.
Kero. Arkaya sark Efe. Çok güzel oğlum. Bir daha Malkoç.
Helal be.
Bir daha.
Gol be.
Çok iyi ben.
Gol. Ah!
Ay lan.
Ah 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 ah.
İnanmıyorum ya.
Nasıl kaçtı be.
Bu oyun hatasıydı ya.
Aslında.
Benim suçum yoktu bunda ya.
Geçeyim mi abi onu?
Ersin şuradan içeri içeri. Ersin ya da Yusuf.
Tamam. İçeri mi? Tamam. Aç abi. Neyse, Ensar sen
Ersin niye çıktın oradan?
Tabii.
valla.
Taktiği bilmiyor ki abi tamam. Ön direkte. Herhalde.
Arkaya sakın ben geliyorum arkaya sakın. Heh.
Hı.
Efe gel buraya. Sen buraya al ben yukarıya vur. Uzun vardı dikkat et. Simon arkana dikkat et sen yeter. Arkaya. Yusuf sakin vur gitsin.
Lan oraya vurmadım.
Göbekte bak Efe ile ben bomboşum göbek.
Göbek boş yer beyler, dikkat.
Oraya vurdum da abi oraya abi.
Tamam.
Aynen.
Şey al. Cihaz sahası için Yusuf sen o adamları al. Topun düştüğü yer sende
Beyler
Ahmet sen al.
Yusuf.
Onur abi arkama, Onur abi arkama.
Arkaya sark Ömer.
Ömer sen Ömer.
Sen arkama geç abi, ben kafaya çıkıyorum ya.
Daha sakin.
Bizde.
Aynen daha sark ayağa.
Bizde.
He's given possession away here.
Tamam. Ozan.
Ah be, adama mı çarptın? Bir daha. Penaltı.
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 Dışarıda. Ah penaltı.
Abi ben
Vay anasını.
Penaltı.
böyle bir kendini yere atma sahnesi olamaz.
Penaltıyı aldırdı resmen.
Hayır, bir şey söyleyeyim.
Attım ki.
Yasin abi de Ömer penaltıyı aldı lan.
Yasin o adama çarpmasa, Yasin o adama çarpmasa arabasıyla karşı karşıya kalacak zaten.
Bak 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 bak.
Aa, forma çekiyor çekiyor.
Oo, bu ne ya?
Çekmiş.
Evet, evet.
Çekmiş çekmiş.
Ayıp ya.
Abi Ersin abi atabilir.
Numarası kaç?
Gol kralı yani. Gol kralı
Ersin atsın.
Oscar ödülü
olabilir.
Ersin abi.
verilmesi lazım var mı?
Abi neyse.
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 Helal be.
Bak aynı sevinci yapıyor.
Niye Tilmaç'a verdim biliyor musun? Çünkü hem bugün penaltı attı Ersin yokken şey ma- maçında, hem daha ısınmış hem de daha fazla maç yaptı ya bugün. Dedim ne olur ne olmaz o atsın. İlk gol çünkü tırstım yani ilk golden.
Doğru. Mantıklı.
Katılıyorum.
Mantıklı bir yaklaşım olmuş aynen.
Ömer arkana sen dikkat et, ben onu alırım. Çok güzel iki oldu.
Aman.
Helal be.
Hadi be.
Offside.
Hadi be abi.
Ah at.
Güzel güzel.
Tekte atacaksın zannettim alıp.
Ben de ben de öyle zannettim.
Beyler çok ileride ileride kaldık ha.
Aferin oğlum be, aferin oğlum. Ortaya doğru, ortaya doğru. Ortaya göbeğe. Bir daha, bir daha Kero. Oyun hatası ya, oyun hatası ya.
Abi hakeme takıldı.
Ya.
Yoksa lan ne güzel gidecektik biliyor musun orada?
Hakem.
Tık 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 gidecektik. Ömer'in arkasına sark Efe, arkasına sark Efe.
İndiriyorum.
Her zaman kafayı vuramamasını düşünün.
Ben boşver.
Arkada ben varım Yusuf, sen onu. Her zaman kafayı bizim vuramadığımızı düşünün.
Aynen.
Yetişemedim ha.
Abi Efe orada L bire basmadı galiba. Botu seçemedi. Ben baktım. O yüzden alamadım.
Bu topları da kaleden şeye at, Ersin'e doğru at.
Tamam.
Hadi be.
Beyler adamın orta sahası çok boş. Bunu kullanmamız lazım.
Abi aynen bayağı boş.
İnanılmaz.
Arkaya sark.
Yaklaş.
Böyle böyle değil.
Çok güzel. Şimdi bana. Geldim.
Baksana bak kim, kimse yok.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Yasin.
Ya tam istediğiniz pozisyondan bomboş ortada.
Ya Tilmaca odaklandı, gördün mü?
Hadi hadi.
Aha.
Aynen aynen aldık.
Çok güzel. Hadi ver.
Gel abi.
Vur.
Çok iyi.
Hadi.
Alırsın tekrar.
Ersin.
Yerden gol be.
Hadi be.
Gol bu.
Bir de var ya açarken Ersin'i görüp at, az bastım şöyle onun kafasına gitsin diye ya.
Abi oyun.
Mükemmeliz ya.
Onur abi, Onur abi gitme, Onur abi. Onur abi gitme.
Uyanmasın mı?
Şu bot.
Aynen aynen gitme gitme. Ya benim adam oraya kadar gidiyor ama zıplamıyor orada ya.
Bizim o. Arkaya sarkın. Arkaya sarkın. Aferin Efe. Hızlı çıkarsak gol.
Ay.
Aa, sürebilirdim.
Bir şey fark ettim.
Alırsın.
O Ersin'in tarafında Ersin'i özel mi tutuyor bilmem. Orası kalabalık. Dikkat ediyor musunuz? Ersin'in tarafı.
Evet.
Orası kalabalık. Ne? üç dört kişi duruyor orada.
Özel önlem almışlar.
Olabilir bak, ciddi söylüyorum bak.
İndirirsin.
Arkaya sark,
Aman aman boş kaldı bak.
Dikkat.
arkaya sark, arkaya sark.
Boş kaldı.
Aman önde kaldı.
Oha baba bak.
Of.
Boş kaldı. Oo.
Her zaman kafa toplarını arkaya sarkın. Al şey Efe öne al. Efe öne al sen. Biraz daha geri, biraz daha geri.
Yusuf Yusuf. Öne doğru gidebilirsin ya.
Ben arkadayım. Ben arkadayım.
Of Onur Baba Allah'tan.
Güzel.
Arka direği alın.
Arkaya. Bas.
Yusuf sen öne al. Efe sen arkaya al.
Tamam tamam aynen, ben daha uzunum ya.
Aynen. Aynen aynen. Zaten arkada.
Ya.
Arkaya atacaklar.
Arka direğe atacaklar şimdi.
Penaltıya atacak, penaltıya.
Ben vurdum.
Hızlı, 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 hızlı.
Tamam.
Çabuk çabuk çabuk.
Tilmaç durma.
Hadi.
Ay.
Ah.
Ah benim be. Ah, keşke Yasin atsaydım. Neyse.
Tam zaman geç.
Güzel güzel abi.
Dedim belki Tilmaç durmazsa şöyle tam önüne gidebilirse top. Karşı karşıya direkt olur ama hata yaptım.
Abi, kalsın orada kalsın.
Sıkıntı yok.
Bizde.
İşte o be.
Ah be.
Çok iyi be. Şimdi Yasin. Tilmaç.
Çok iyi pas. At onu.
Aa şimdi indirdi.
Yes be.
İşte bu kadar ya.
Helalsin. Helalsin. Müthiş pas be.
Abi.
Şimdi pasa dönelim yani.
Bravo.
Hadi pasa.
Ne oluyor lan? <laughs> Abi şimdi maç ne pas al. Ama koşuyu durdurmadın işte oluyor. Koşuyu durdursan gelmeyecek işte.
Müthiş müthiş.
Aynen.
Bak, kapatıyoruz, pas atalım.
Göbek.
Ama
Ya yemin ediyorum bak, yemin ederim. Tilmac'ın offside olduğunu gördüm. Joystick'i Yasin'e doğru yaptım. Gitti yine oraya attı ya.
<laughs> Aynen anladım ben de.
Baktım offside, hemen değiştirdim biliyor musun?
Efe al. Ben arkadayım.
Aşağı yaptım, tekrar oraya attı.
Yok nereye nereye?
Ömer arkana, Ömer arkana.
Yusuf ne yapıyor lan?
Çıktım çıktım çıktım. O offside taklidi.
Abi.
Ama kaptım ben.
Bu Soner bizim Soner mi?
Galiba. Yol ayrıldı.
İşte ben de ayrıldı diye biliyorum da başka Soner yoktu ki bunlarda.
Ayrıldı ayrıldı. Onunki Quaresma bekleyin.
Soner B yazıyor.
He doğru.
Anar bayrağı çıktı var.
Quaresma.
Ay.
Tek. Yusuf'um tek. Kerem hızlı. Çok zor orta saha.
Tamam.
Efe. İşte şunu çıkarsak var ya. Şunu çıkarsak var ya. Efe gel tekrar.
Tekrar.
Bir daha yukarı, bir daha yukarı.
Yasin abinle.
Ömer bindirdi.
Bir daha. Ah Yasin'e doğru Yasin'e.
Ah be, tekrar bana geleceğim bak.
Sana
Tekrar bana geleceğim. Ben Ersin'e atacağım, goldü.
Ben de boştum ya.
orada bekledim ama.
Arkaya sak Efe. Efe arkaya sak sen. Ömer içeri doğru gir.
Aldık orayı.
Helal.
Of.
Of.
Aman of tam müdahale ediyordu.
Kale de iyi bugün.
Zaten iki tane kurtardı ya bak şimdi bundan sonra iyi oynar.
Aynen.
Yusuf öne gel. Yusuf öne gel. Yusuf.
Ha doğru. Tamam tamam bırak.
Hayır hayır hayır.
Ben de.
Gol bu.
Gol be.
Harika.
Allah.
Koy omuzu yürü.
Ay kontrol kötü yaptı.
Aynen. L ikiye de bastı.
Ömer yukarı dikkat et.
Ben de ben de.
Tamam. Tamam taç.
Tamam işte.
Ne yapıyor lan?
Simon. Bak beni beni dinle bak Simon. Sakın kullanma. Bekle be. Ersin. Ön direğe gitsene. Direğe. Ön direğe. Git ön direğe. Git git git. Korkma git. Git sen uzunsun git. Heh. Tilmaç içeri penaltıya gir Tilmaç.
Tamam.
Aç, aç Ersin'e. Ersin'in kafasına.
Biraz yaklaş Ersin.
Ersin'in kafasına at. Kendim attı. Allah
Kendi
Aa, tamam, tamam, tamam.
kahretsin.
Otomatik attı ya.
Tamam önemli değil. Tamam tamam önemli değil. Arkaya sark. Ömer arkaya sark. Kanadı bırak.
Tamam, gel gel bir daha.
Hızlı oğlum, hızlı oğlum, hızlı oğlum, hızlı oğlum, hızlı oğlum.
Arkandayım. Oğlum ne artistlik var?
Hızlı oğlum.
Hı.
Girmeyin içeri, Yasin girsin.
İçeride.
Oo.
Of çok güzel çarptı. Aa bu olmadı.
Tamam.
At dersi boştum penaltıda. Sanki bir penaltı vuruşu yapacaktım ama olmadı.
Bir şey olmaz hadi. Güzeliz, güzeliz. İki mi bir mi? İki değil mi? Tamam. Uf, hadi abi hadi hadi lütfen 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 şey geçsin. Kayıpsız şu ikide iki kayıpsız geçsin lütfen ya. Yarın da ikide iki yaparsanız. Şu bak benim için Klavye yenmeniz çok önemli. Bak klavye yenin. Niye biliyor musun?
Daha önemli.
Çünkü onlar bizim önümüzde ilk maçta vardı ya. Bir, yani bir tane şut çektiler, bir tane gol oldu. Hatırlıyor musunuz? Nasıl gol olduğunu?
Aynen aynen.
Bir bir bitti herhalde, öyle bir şey bitti.
bir sıfır bitti yani.
Bak şu anda şu bu bak bu kale bizim bizim bir sıfır yendi bize.
Yok klavyende.
Şu anda bizim savunduğumuz kaleye attılar gol hatta.
Klavyende. Aynen.
O kankiper mi atmıştı uzaktan?
Evet evet.
Öyle.
Ha, aynen çaprazdan atmıştı hatırladım.
Aynen.
Hay anasını ya. Aşağıdan vurdu gol oldu, inanamıyorum ya. Biz o kadar oynadık, o kadar şey yaptık, vurduk vurduk, her
Hmm, plase vurmuştu. Aynen.
Çok çok uğraştık.
şeyi yaptık olmadı.
Onur abi arka sen.
Tamam.
Ha, ben aldım.
Tamam tamam arka sende. Tamam sen ona çık, ben arkaya geçerim. Sen kafaya çık, ben arkana giderim.
Efe sen adamı al, ben gene kademede.
Tamam.
Böyle yapalım ya biz.
Attı zaten. Ha, gol
Attım bunu.
Abi.
aldı ve rezillik.
Gol be.
Onu öldürdüm. Aa hat-trick yaptı.
Bravo Ersin.
Ya bu kim ya?
Çok çok iyi Yasin abi.
Bu kim ya?
Bacak arası mı koydun? Yok.
Beni tanımak istiyor.
<laughs> Seni tanımak istiyorum. Kim lan o? Yusuf mu?
Ya.
Ulan, ulan Tilmaç.
Bir maç yeter.
Sezon başından beri gelseymişsin gol kralıymış. Ersin de aynı şekilde.
Oy.
Ömer sakin ol. Sakin. Heh. Efe sen de unutma ya.
Lan Burak kale ne yapıyor? Kale.
Otomatik vurdu ya.
Şey olmadı ya.
Vallahi beni mi odakladı? Beni odakladı.
Efe.
Odaklamadı direkt. Bastı ha.
Ulan oyuna bak ya.
Yasin ilk pası attım sana, salak gitti ayağıyla böyle düzeltip attı sonra. Bak görüyor musun? Kendine, kendine kızıyor.
Anladım anladım. Ay sonra da gitti şey yaptı.
Ersin abi direkt şey yap.
Ön direğe gidersin. Tim içeri gir.
Ön direğe doğru git.
Tim içeri gir.
Aynen ön direğe git.
Tamam.
Bak sen de arkaya doğru.
Direğe direğe Ersin direğe direğe. Heh aynen. Orada dur. İndir abi oradan.
Aha.
Aa.
Kaleci, kaleci çıkardı. Ben de.
Bizde.
Ve gol.
Ersin ön direkte kal. Al bu golü at.
Abi dışarı.
Ersin ön direğe gir, git golü at.
Beşiktaş.
Kayarak. Ay.
Abi.
Beyler geride kalın. Kalabalık yapmayın çok.
Aynen Ömer. Aynen Ömer.
Simon.
Sakin ol.
Ömer vur.
Vur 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 vur. Koçum benim, aferin.
Abi vur dedim vurdum. <laughs>
Ömer.
Gol be.
Ömer o nasıl adam lan?
Ömer'in tipe bak ya.
Ömer'in tipe
Kafayı.
Ama şimdi
bak ya.
Bir şeye benzemiş de söyleyemiyorum şimdi.
bence penaltı olursa Ömer vursun ya. Bir doğum günü hediyesi falan.
Aynen.
Aa.
Aa unuttuk. Efe
Aa.
Keşke penaltı ona
niye söylemiyor?
E pasta kesseydik.
verseydik ya.
Getirin pastaları
Bak,
Pasta da kesseydik.
yedek kulübesinden. Tilmaç git pastayı getir.
Aynen.
Şurada kesiyorlar.
bak yine görüyorsun.
Vallahi.
Ömer yine ben
Herkes ortaya gelsin.
Çikolatalı. Çikolatalı şey olsun.
Beyler.
Çikolata.
ben düşünüyorum Ömer yine seni, bak görüyorsun bak. Kaç yıllık takım arkadaşlarını düşünmüyor.
Şey olursa başlamayın ha.
Ömer pastayı ben vereceğim.
Avut olursa başlamayın, tamam mı?
Ömer sana mutlu pasta verecek.
Yusuf vururken ön direğe koşacak bak. Ön direkte, ön direğe botu koşturacak abi ya da arka direk.
Tamam tamam.
Şey Simon arka.
Mumu ben yaktırırım.
Be bekle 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 başlama. Başlama. Oğlum.
Ay pardon abi.
Başlama. Yılmaz. Tamam tamam bu gol.
Yürü yürü Tilmaç yürü. Atın bunu. Yürü yürü yürü.
Sen de ver.
Has.
Ha,
Aman beyler dikkat.
Asittir ya.
Zamanlama
Çok
tamam.
yapamadım.
tek. Hadi be.
Ömer.
Tamam.
Forvetsin.
Arkadayım.
Forvet.
Forvetsin.
Ama.
Ha, tam aklımdan geçeni yaptım.
Ay bastım aradan.
Hadi be.
Beyler.
Şu, şu geçsin de öyle.
Ersin sola çıksın. Ee, Yasin camsın. Tilmaç sağa çıksın. Ömer forvet.
Tamam.
dört üç üç.
Sağ bek kim abi?
dört.
Oo.
Bakın bakın bir starta basın. Starta basın. Herkes bassın bir kere starta.
Sağ bek olmayı baş.
Okey.
Tamam mı? Taktik bu.
Helal be.
Başladı sağ.
Hadi.
Tamam.
Ömer.
Taktik yok bam bam.
Ömer, Ömer'e gol attırın.
Tamam çıkayım mı?
Ön, yine ön direk, ön direk. Git git.
Hadi Ömer.
Ersin git. Uzun var. At Ersin'e ön direğe.
Efe çok önde duruyorsun abicim.
Tamam.
İndir
Biraz
İndir onu.
Ömer.
daha geri.
Ah.
Oh my god.
Çok güzel.
Aynen. Hadi be.
Onu beksin değil mi?
Aha.
Ya bu ne biçim sağ bek ya adamlar.
Ya
Vallahi ya. Sol beki uçmuş.
<laughs>
Bu ne ya?
Geliyorum geliyorum. <laughs> Ön direk bende beyler. Aynen Simon helalsin. Söylemeden yaptın helal.
arkada ben.
Aşağıdayım.
Oo kaçırdım.
Oy.
Benim adam da kalay çekiyor.
Bomba. Bir anlık. Bir anlık.
Şimdi sola atıyordum değil mi? Tamam.
Ersin'e doğru. Yukarı.
Tamam.
İndirir o.
Abi
Ömer'e bak. Ay.
Team maç. Yürü yürü. Yasin. Ah benim hatam. Benim hatam benim hatam benim hatam.
Ömer ne yapıyorsun?
Bizde. Çabuk çabuk çabuk. Ömer.
Aa Ömer attı.
Hadi Ömer.
Ah takıldı be.
Ömer be.
Takıldı takıldı.
Doğum günü pastasına koşarken.
adama çarp.
<laughs> Ya sağ bekle.
Ya oğlum ben onu bilerek bıraktım, yetişemez.
Siz de hemen sağ ve bok atıyorsunuz. Ya, işte olur olur. Gol olur bu. Ömer'e biz boş kale attıralım. Başka türlü atamaz zaten. Boş kale.
<laughs>
At bana ben de.
Şaka.
Aha Ömer.
Şaka.
Az siktir.
Aa.
Beyler orta da açabilirsiniz ha. Bu Ömer nasıl vuruyor bilmiyorum. Bazen ortayla güzel gol atıyor ha. Şimdi yaklaşsana.
Evet o zaman Onur sen sen bekten şey yap. Ay gol.
Ya kaleciye
Hayır.
Atamaz atamaz.
çıkıyor.
Bir şey diyeceğim Simon.
Bu kadar önemli mi?
O Simon o, o omuz omuza giderken omuz omuza giderken hemen defans olsan ikinci defans ol hemen.
Çok enerjim bitmiş.
Koş hemen defansa çünkü kaybedebilir.
Beyler şimdiki taktiği söylüyorum.
Ağırım ya.
Onur bekten bindirme yapıyor. Orta açıyor. Ömer golü atıyor.
Anladım.
Vay tamam. Ömer şimdi
Tamam mı?
Anlamayan ki.
seni daha iyi anladım. Bekten bildirmek çok güzelmiş lan.
<laughs>
Aynen.
Abi bek bek giderken.
Önüm, önüm bomboş ya. Bindiresin geliyor böyle.
Diyorsun ki ben burada niye duruyorum değil mi?
Hadi beyler. Bek, beki kullanmayı unutmayın.
İstemsizce öne çıkıyorsun ya öyle bir.
Aha sakatlan.
Aha Ersin bek olarak geldi.
Ersin aşağı, Ersin.
Bek geldi.
Aşağı.
Bek geldi.
Tilmaç.
Onur abi boş.
Tilmaç.
Bek geldi.
Onur abi boş.
Ömer, Ömer,
Onur abi boş.
Ya
Ömer.
Çocuklar boş.
Tilmaç ya.
Oğlum bekten dedik ya.
Taktiği söyle. Taktiği söyledik.
Taktiği duymadın mı ya?
Taktiği söyledik ya.
Ha ben onu duymadım.
Dünya.
Ben onu duymadım.
Aşağıdayım. Aşağıdayım. Bir daha Yasin. Ömer arka direk.
Abi şişir.
Bekten bindirme.
Ömer.
Herkes çıksın içeriden.
Bak.
Ama Ömer.
Bak tam kafana.
Röveşata.
Ömer bu.
Tam kafana.
Korkut.
Tam kapalı.
Adama çarptı. <laughs> Ben de. Tamam bırak. Tamam.
Oo.
Oo, Ömer ne yapıyorsun?
Oo.
Ömer değilmiş pardon.
Oo. Gol.
Ömer nerede?
Ömer'i bulun.
Kerem
Ersin'den
Arka direk Yasin.
geçti.
bindirme.
Arka direk. Arka direk.
Ersin.
Arka.
Ersin.
Ömer'e orta aç. Ömer orta aç. Aç Ömer'e.
Ömer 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 Ömer.
Ömer attı attı.
<laughs> Ersin.
Ömer.
Ah ulan Ömer.
Ersin.
Ulan bir top gelmedi ya şaka
Ömer adamın arkasında
Ersin,
gibi.
bekliyor ya.
Ersin var ya artık şey yapıyor.
Adamın arkasında bekliyor.
Ağzına kadar sokayım da öyle atsın bari diyor. Biliyor musun?
Top gelmedi ki ayağıma. Değmiyor yani.
Vay Mustafa abiye bak, helal olsun vallahi ya. Çok güzel geçti.
Vay, bıraktım abi.
O güzel geçti. Beyler herkes gelsin. Ömer sen ileride kal.
Ben ilerideyim ya yeter.
Herkes gelsin.
Aşağı. Göbekte kal sen. Tilmaç sen de aşağı gidin. Gidin kanatlara gidin. Biz kanada atalım, Ömer'e atın siz de.
Tamam üstteyim ben.
Sen de üst kanada git. Yasin sen cihaz çık dışarı.
Gitmiyorum şimdi.
Aha hadi bu gol.
Aha.
Gol. Hadi. Çabuk çabuk.
Ah be Ömer'e gelmesin.
Kendin git.
Kendin git kendin.
Hadi Ömer.
Kendin. Yürü yürü vur vur.
Hadi Ömer. Hadi Ömer.
Vur. Gol be. <laughs>
Gol be.
Doğum günü
Ömer.
Gol
Buraya
çocuğu.
be.
Doğum günü
şey, şey yapar mısın diye.
Doğum günü çocuğuna asisti ben yaptım be.
çocuğu. Doğum günü çocuğu.
İyi ki doğdun Ömer.
Ömer, mumları ben yakacağım.
İyi ki
Ömer,
Evet.
İyi ki
mumları ben yakacağım.
doğdun Ömer.
doğdun Ömer.
Ben.
İyi ki
İyi ki doğdun, iyi
İyi
doğdun, iyi ki
ki
doğdun
doğdun.
doğdun,
Ömer.
Eyvallah beyler. Sağ olun.
iyi ki doğdun Ömer.
İyi ki doğdun
Gözünü takmasın.
Herkes öptü Ömer'i gözlerinden.
Niye doğdun?
Ömer şimdi siktir git bekle geç. Şaka şaka.
Vallahi.
Ömer şimdi.
Abi kaleci iyi başladı ya.
Oo.
Kaleci iyi başladı ya. Hepsini kurtarıyor bak.
Hadi bir tane daha attıralım.
Abi bu maç gol yemediysek var ya daha hiç yemeyiz ya.
Hadi bir tane daha, bir tane daha.
Hadi Ömer bir tane daha git. Aynı taktik beyler gidin.
Hadi Ömer aynı taktik.
Kale kale hızlı hızlı hızlı.
Abi
Çabuk.
Aşağı aşağı aşağı.
Aşağı. Yukarı yukarı yukarı.
Git topu.
yukarı yukarı.
Lan Ersin bu ne lan?
Oğul öldüreceğim kaleci kaleci.
Helal helal be.